Abi zaten gözünü doyur. Erik gibi yapmışsın abi sen bunu. Bu ne ya? Gözenekler şu şekilde patlıyorsa, beyaz beyaz görüyorsunuz. Kendini genişletiyorsa ben doğru iş yapıyorum deyin abi. Yani, abiler. Geçen sene biz fidan büyütmenin peşindeydik.
Evet.
İşte kuraktan koruyalım bilmem ne. Şimdi biz hangi aşamaya geçtik? Meyve aşaması.
Evet.
Şimdi meyveyi anlat abi. Nasıl bir meyve bu? Deli sava. Ama normal deli sava mı?
Vallahi her bakımdan süper bence.
Neden süper mesela abi?
Bunun bakımı kolay.
Evet.
İstediğin randımanı da kolay.
Aşı yerimiz burası. Aşağıdan aşılı.
Şimdi yan tarafta da benim fındıklarım var.
Evet.
Eski fındıklarım.
Evet.
O bu sene gelecek 35 randıman. Bu 55 randıman.
Bir göster abi. Şöyle bir kopar abi. Şimdi abi bak şu çotana bir al abi eline.
Yok, onu almayalım.
Ha, abi <laughs> abiler ben Ağustos'ta geldim. Şu renklere bakın. Kurak zamanda geldim. Normal ağaçları görüyorsunuz kuraklığı. Abi göster.
Şuna bak. Kalibresine bak.
Normal fındığın dışı kadar değil mi abi?
55'ten aşağı gelmez katiyen. Bu sene ayrı toplayacağım zaten.
Maşallah. Yani sen zaten normalde deli sava üreticisisin değil mi abi? Çakıldak fındığın.
Evet, evet, evet.
Senin şu tarlandaki çakıldakla bunun arasında fark var mı abi?
Çok büyük fark var.
Meyve kalibresinde.
Ya, tabii.
Yani normal yağmurlu senede de bu irilikte deli sava alıyor muydun sen?
Olmaz, olmaz, bu kadar olmaz.
Bu irilikte olmuyordu.
Olmazdı.
Yani bu aşılı fındığın farkı olduğunu buradan gösteriyoruz.
Evet.
Bir yan tarafa geçelim abi. O da mı deli sava?
Nasıl deli sava? Ya, bak, bak.
Burası kaç dönümdü abi? 6 dönümdü değil mi?
6 dönüm tam var.
Evet.
Bak.
Abiler kalibreye bakın.
Şuna, şuna, şuna.
Hay maşallah. Çotanaklara bak. 7'li 8'li. Bir de her biri ceviz gibi. Hay maşallah maşallah. Ona da bakalım abi. Abiler bir tane iki tane değil. <clears throat> Burada toplamda kaç ağacımız var abi?
145 tane mi ne var?
Abi bunu gören yomra der ama.
Yomra değil.
Bunlar <laughs> yomra değil. Çakıldak fındık deli sava. Döndür abi. Sıraya daha geçelim.
Şuna geçelim mi?
Ha, geçelim abi. Şimdi abimiz buraya her sene mısır dikiyor. Şimdi seneye dikmeyeceğim mi abi? Evet, şöyle büyüklükleri görelim. Geçen sene buranın çekimlerini yaptık. YouTube'dan seyrettirdik sizlere. Bu sene aradaki farkı görün. Büyüme farkını. Evet. Şimdi bir tanesi... Hay maşallah. Hay maşallah. Daha biz bunlara hiçbir budama yapmadık. Hiç daha budama makas sokmadık.
Yok, Makas yok.
Evet, makası bu sene sokacağız Allah nasip kısmet ederse.
Ama çok... Bak. Şu ağaçları görüyor musun?
Abi bu sene gelişimi 10 numara bak. Zaten kutur yapmış ağaç bu sene.
Hele bir de şeye meyve yatırdım halde.
Ha, abiler şu anda bak dikkatinizi çekerim.
Ben bunu meyve...
Biz bunlara büyüme budaması yapmadık. Adam komple olduğu gibi bırakmış. Görüyorsunuz komple verimde ağaçlar. Yani zaten bunlarda kaç kilo meyve var. Gördüğünüz gibi şu dalı göstersene abi.
Şu.
Evet. Yani her tarafı pıtrak gibi fındık.
Bak Muhammed'im bu sene pıtrak gibi ya.
He.
Bak bir tek sene gözlere bak. Aynısı olacak.
He, seneye vereceği gözler değil mi abi?
Tabii.
Evet.
Bak bunlar fındık verecek seneye. Çünkü Baktığın zaman iyi verim iyi.
Aynen. İşte şimdi bakım iyi olursa seneyeki fındığı da şimdiden döküyor.
Tabii. Onda ya da 20'sine başlarım ancak.
O evet. O Giresun yağlısı hangisiydi abi ya?
Ötede o.
Ötede mi? Abiler evet çakıldak görüyorsunuz, ceviz gibi oldu. Sen buna ne zaman başlayacaksın abi toplamaya? Sararmış artık.
Vallahi bu Giresun yağısı dedim ya. Onda daha çok vardı da biz onu koparttık yedik.
He. Ha, yediniz mi? Şimdiden yediniz.
He.
Daha Temmuz'un 27'sinde yedin yani abi. <laughs> Abiler deminki tarla üstten aşılıydı. Bunlar alttan aşılı. Yani biz her türlü fidanı üretiyoruz. Üstten aşılı, alttan aşılı. Kim ne isterse.
Bak. Bunun büyüklüğü bak.
Abi maşallah ya. Hakikaten. Bunu yani şu anda kamerada tam gösteremiyoruz abiler. Yani ne derecede anlıyorsunuz bilmiyorum ama.
Bak bu sene ayrı toplayacağım ben bunu.
Yani normal fındıkla karıştırmayacaksın.
Karıştırmayacağım, ayrı toplayacağım. Bak sana şey yaparım. 55'ten aşağı gelmem mesela.
Abi ben geçen sene bir ton harman yaptım aşılı fındıktan. Türkiye'de ilk defa.
Öyle mi?
Muhammed Gündüz harman makinesine verdim. Videosu da var YouTube'da.
Şey randıman ne geldi?
Abi 55 en aşağı, 55-56.
Bu 50.
Abi öyle fındık geçen sene kimse de yoktu ki.
Bak. Şuna bak ya bak.
Herkesin 46 randıman fındık topladığı senelerde sen 55 toplayacaksın abi.
Benim öteki 35 kere anca gelir vallahi.
İşte kuraklıktan.
Benim öteki fındık. Kuraklıktan.
Abiler çotanak sayısına bakıyoruz. Meyvenin kalibresine bakıyoruz. Daha denecek bir şey yok. Yani maşallah. Bu iş...
Adam geldi baktı işte.
He.
Yazlık köyünden 5 dönümü gelecek yakında senin. Biraz da kesecek fındığı.
Bu yeni atan sürgünleri de göster abi, kuvveti artık. Ağaç kendini almış artık değil mi abi?
Evet, evet.
Evet tabi. Bir yan sıraya daha geçelim abi şöyle. Oradan da bitirelim artık. Hani herkes...
Bak şurada şeyler var. O bu sene aldıklarım, onlara gidelim bakalım onlara.
Tamam abi.
Bak şuna.
Hay maşallah.
Şu da.
Oh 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 oh. Abiler.
2 sene yaşadım bunları bu sene.
Şimdi bak abi aşağıya eğil abi.
Evet.
Bak kalınlaşmayı görüyor musun? Yani açmış kendini.
Tamam, tamam.
Damarlar açılmış.
Evet.
Meyve ağaçlarınızın sağlığını buradan arayın. Damarlar açıldıysa, gözenekler şu şekilde patlıyorsa, beyaz beyaz görüyorsunuz, kendini genişletiyorsa ben doğru iş yapıyorum deyin abiler.
Bunlara bak, bu sene 2 sene ilaç verdim şey.
He.
Üstten bitireci vardı. Geçen sene bitireci de atmadım. Biraz soru çıkardı.
Yaprak biti ağacı durdurur abi.
Neyse bu sene erken attım.
Yaprakları siyahlaştırır. Geçen sene seninle tespit ettiydik.
Geç aldıydı.
He.
Sonra 2 seferde şey attım. 3.15 attım bir sefer, bir de üre.
Sen seneye seyret bunu. Vedat abi. Seneye bunları
Üreyi de şey yaptım ha. Saçma falan değil.
gömme mi?
Gömdüm.
Bakmışsın abi, helal olsun. Haber karıştır abi.
Şu şeye bak. Fındığa bak, fındığa.
Maşallah maşallah.
Yok yok, şu şeye bak.
Abi zaten burada cezbeden bizi irilikler.
Evet.
Abi bir de deli sava normalde bu kadar erken olur mu? Bak karartmış artık. Ben oldum diyor. Yani bu mevsimde daha Ağustos girmeden deli savalar gevremiş.
Aşağıdan gidelim de öteki Muhammed.
Tamam abi.
Ondan Muhammed.
He.
Elim az ondan.
Evet maşallah abi maşallah. Hepsinin 10 numara. Maşallah. Giresun yağlımız değil mi abi?
Her tarafı böyleydi bunun, bak bunu yedik. Toplaya toplaya.
He yediniz.
<laughs> Her tarafı böyleydi.
E tabi yağlı artık oldu abi.
Adamlar bir gördü bunu.
Yağlıyı mı?
Şeydeki adam yazık dedim ya, gördü. Bitti.
Abi bunun lezzeti apayrı. Tabi.
Ben bunu hususi ayrı etmişim ben bunlara.
Sen zaten kendin Giresunlusun.
Ha.
Evet.
Bak şey görüyor musun Muhammed? Suyunu görüyor musun?
Aynen. Orijinal Giresun. Abiler çikolatalara koymak için iri fındık, aşılı fındıktan tercih edeceğiz artık. Hay maşallah, ne yaptın sen abi ya? Giresun yağlısı. Evet. Aşılı Giresun yağlısı. Abiler ana çeşit olarak, Giresun yağlısı ve çakıldak. Bu işte 10 numara mıdır sence?
Ben ikisini ekerim. Başka ekmem.
Yani.
İkisini ben.
Bir de yomra var. Foşa dediğimiz yomra.
Vallahi ben ikisini ekerim.
O da ana çeşitler üzerinde.
Bak şunu da göster.
Evet.
Eski fındıklar kuruyor bak.
Eski fındıklar çok kötü durumda. Evet, bir dal gitmiş kuraktan.
Şey işte.
Çok çürüklüğü mü?
Bir sene suladım ben orayı.
He.
Bir sene suladım ben.
Anladım abi. Abi Allah ya, hayırlı yağmurlar versin. İşler kötü yani. Abiler yani papatya gibi papatya. Yani <laughs> örnek bahçeleri görün. Bunlar daha yenmiş, yemiş abilerimiz.
Adamlar bunu bir gördü, bunu çektiler onlar da.
Giresun yağlısını.
Evet.
Şimdi abi maşallah şunun da yanına geç, burada bitirelim abi Allah'ın izniyle. <laughs> İşte budur. Vedat abimiz bu işi başarmış. Allah razı olsun diyoruz. İrilikleri buradan gösterdik. Kaliteyi gösterdik. Ağustos ayında geldik. Haziran'da falan da gelmedik. Abi sana buradan veda ediyoruz. Allah razı olsun diyor.